Bütün hayatım bir rüyayla geçti benim Sultan. Bir rüya. Seni burada gördüm hep. Ay gibi parlayan yüzün kollarımda. Kimsin, necisin, niye görürüm diye diye bir ömür tükettim ben. Sonra, sonra sen geldin. Bin bir soru, bin bir düğüm. Bir cevap aradım Sultan. Bir mana aradım durdum.
Ben de aradım Ömer. Bütün hayatı bir rüyayla geçen yalnız sen değilsin ki. Kimdir bu adam? Niye görür dururum? Ne anlamam gerekir? Buraya geldim, seni gördüm. Benim de kafamın içinde bin bir soru.
İkimiz de cevap ararız. Ama ben anladım ki sen ve ben cevabın kendisi biziz. Düğüm biziz. Sır biziz.
Biz hiçbir şey değiliz Ömer. Kandırma kendini.
Hayır, kandırmıyorum. Sesin içimden bir ses. Gözündeki acı da parıltı da benden bir parça. Ben sana baktığımda kendimi görürüm Sultan. Korktum başta bundan. Kaçmak istedim, olmaz dedim. Ama kaderin zinciri tutmuş ayağımdan bırakmadı beni. Ben bir yanıyla hep eksiktim. Sanki ortadan ikiye yarmışlar beni. Bir yanım bu topraklara aitken bir yanım hep uzaklardaydı. Meğer sendeymiş bir yanım. Anladım. Meğer senin de bir yanın bendeymiş. Bak, şimdi buradayız. Kaderin bizi düğümlediği bu nehrin kenarında. Ve sen bana diyorsun ki kandırma kendini. Hayır, kandırmıyorum Sultan. Hakikat bu.
Ne demek istiyorsun Ömer? Neden anlatıyorsun bana bunu?
Çünkü Sultan, çünkü kalbimde kor gibi bir ateş yanıyor. Sevdanın ateşi.
Senin ateşin. Ben seni önce rüyalarımda sevdim Sultan. Kaç gece kanter içinde uyandım da seni çizdim tüp kağıtlara. Kaç kez buraya geldim de seni düşledim mi?
Ömer.
Dur. Dinle beni. Biliyorum senin içinde de ben varım. Celal Ağa'nın oğlu olduğumu öğrendin. İçinde kırılıp gittin. Ne yapacağını bilemedin. Bilirim çünkü ben de senin gibi çekindim Sultan. Ben de ne konuşacağımı bilemedim. Babalarımızın düşmanlığının köküne kıran girsin. Aşkı aldılar elimizden. Aşkı Sultan, aşkı. Birbirimize olan aşkımızı. Biz birbirimizin hem yarasıyız, hem merhemiyiz Sultan.
Ömer. Bizim hikayemiz kırık dökük. Ne sana ne bana hayır getirmez. Ama Allah biliyor. Benim kalbimde de ruhumda da sen kazılısın. Çok uğraştım. Çok uğraştım, yemin ederim çok uğraştım. Senden kaçmaya çabaladım. Olmadı. Bir şekilde kendimi hep seni ararken buldum. Kendimi hep senin yolunu gözlerken buldum. Ama...
Ama deme. Sonrası ikimiz için de büyük bir yalnızlık. Ama deme.